Dünya Hijyen Günü'ymüş. Evet, hijyenik olmak ne kadar hijyenik olmak? Yani bu önemlidir yani. Eğer siz temiz olduğunuzu varsaymakla birlikte hala hijyen konusunda çok ciddi ısrarınız devam ediyorsa ve bu konuda çevrenizi de bıktıracak seviyeye gelmişsinizse o zaman maalesef artık o temizlik temizlik için yapılan bir duruma gelmektedir. Çünkü bir şey bir şey için yapılmaz. Yani bir temizlik temizlik için yapılmaz. Temizlik sağlığımız için, sıhhatimiz için, düzenimiz için, evimizin değeri için yapılmaktadır. Ama siz temizliği, özellikle hanımlarımız temizliği sırf temizlik olsun diye yapmaya kalkarsa hem ev ahalisini hem de kendinizi yıpratmış olursunuz. Onun için lütfen birazcık çocuklarımızın kirlenmesine, birazcık çocuklarımızın kire, pasa, elini toprağa, sokağa sürmesine izin verin. Eğer bunu yapmazsak o doğal bağışıklanma yolunu, yöntemini kapatmış olursunuz. Bugün de hastalıklar türlü türlü karşımıza çıkar. Onun için birazcık çocuklarımızın pasaklanmasına, kirlenmesine izin vermeyi e, öğrenin annelerimiz.